Herkese günaydın. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi. Haftanın ilk iş günü. Bugün saat e, on bir elli yedi ile on dört on arasında ay boşlukta olacak. Sonra Yay burcuna geçiyor. E tabi haftanın ilk gününde ay boşluktayken yan gelin yatın demek mümkün değil. Ama o saatler arasında önceden başlayıp bitirmeniz gereken işleri bitirmek için de harika zamanlardır. Bugün e, konsantrasyon gerektiren işleri e, sabah saatlerine bırakın. E, öğleden sonra çünkü Satürn bizi baskılamaya başlayacak ve geç saatlere kadar bu baskıyı da hissediyor olacağız. E, o nedenle bugün alışveriş yaparken e, paraya dikkat edin derim. Ayrıca e, kendi işinize bakar, oraya buraya fazla dağılmazsanız yine de keyifli bir gün geçirebilirsiniz diyebilirim. Sevgiyle kalın. Hepinizi kucaklıyorum.